Aha lan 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 kendimi yaktım lan.
Adam yanımda. Burada.
Marked a location.
Ya. Helal.
Ha mal bayıldı var bombaya. <laughs>
Neden?
Bir baygın.
Şurada var.
Üniversitede böyle bu kadar derse girse şu an adam proftu ya.
Bak indi lan adam bak.
Oha o ne lan?
Amına koyayım Enes ya. Sola indi.
Kardeş adam indi.
Adam bilgisayar aldı götürüyor bu. Aa, iyi diye uçuyor abi.
Ben amına koyayım. İneceğin yeri sikeyim ya.
Oha yan yana üç tane M dört var lan ya.
Al böyle götüne sok evladım.
<laughs>
İyiydi bayağı.
Şu an ben değişik bir şey yapıyorum da.
Dur abi arkanca girdim şimdi de sen öleceksin amına koyayım.
Aha lan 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 kend...
Adam yanımda.
Lan lan kend...
Nerede lan bunlar?
Kendimi yaktım lan.
Birinde pompalı var, dikkat edin.
Yine yanan ben olacağım galiba.
Aha.
Biraz.
Adam burada lan Enes.
Enemies ahead.
Nasıl geldi bu buraya ya?
Aa bu nedir ya?
Marked a location.
Yukarı çıkmışlar lan işte.
Sağ olun evlat.
Nerede?
Hani piçin biri dışarıda. Ha bak orada orada aynen. O attım ben.
Cana baksana.
Bir daha var.
Canım yok.
Üstte adam üstte.
Bot bir bunlar.
Helal.
Onu koyayım dört x takılıymış lan.
Sen yaşıyor mu <laughs> ateş?
Öldü lan.
Cana baksana Allah aşkına.
<laughs> Kit var mı?
Yukarıdakini sikin ya.
Yok.
Attım oraya. Beni takip et al.
Yemin ederim bot vursa öldürecek ama.
Oğlum botta bir de o sosyal yanına gelen öldün.
Dey kanka.
Kaç dakika?
Bir, bir bilemedin iki.
Ya baba beş dakika yarım saat gelmiyorsa.
Karpuzu nasıl yaracağıma bak.
Aha. Şurada var.
Gördüm burada.
Marked a location.
Geçti.
İki tane de.
Ona koyayım giysi o kadar büyük ki saklanamıyorum bile.
<laughs>
Götü başı kalkıyor ya şu an.
Nerede vurdu lan o? Ha, gördüm. Şurada. Yanaş. Sola dikkat ama. Abim. Kurban oldum. Ha mal bayıldı var bombaya. <laughs> Ben nasıl bir anda tek atabiliyor bana ya?
Gerizekalı. Mal mı bu?
Bu gay mi? Bu gay mi bu?
Dur dur kili
Dur dur molotof atıyorum. Dur dur.
Kili çaldım, kili çaldım dur. Sen sen vur. Ana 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 adam var mı? Yerde yat. Yerde yat. Bas bas bas. Abi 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 bunu. Ateş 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 ateş. Ateş koş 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 koş. Bana dur bana.
Ona koyayım bayıldın mı sen?
Ya oha oğlum sol üstte bakın ya. Yeter artık ha. <laughs> Lan ben burada tek kişi sanıyorum.
Ben diyorum neden koş diyor ya.
İkinci kişi var ya.
Biraz bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Görmüyor lan kimse. Adam karşıda karşıda.
Sen yine de bana gel.
Sen neyim ateş? Gel gel.
Ya.
Orada kar vardı değil mi?
Baby.
Tamam ben oynamayayım oyunu. Bıra bıraktım.
Evdeler mi?
Oyunu bıraktım ben.
Gördüm onu. Kör oldum amına koyayım. Adam canı bayağı azdı.
Marked a location.
Ulan ben üç iki çekiyorum. Neden bu kadar?
Bir baygın.
Şimdi anlamadım.
Bas ya bas ya lanet olsun bas. Sol e, şura baygın da.
Nerede baygın?
Düşman görüldü.
Evin üstünde kaldı. Onlar alır zaten. Bu da mala benziyor.
Evin, evin üstü aşağıya indi galiba. Buraya bir yere kaçtı.
Marked a location.
Yok hala evin üstünde.
Birisi, birisi orada. Korkuyorum gitmeye ama.
Yapma.
Evet, o orospu çocuğu orada demiştim. Şu an
Bir dakika.
cover'da abi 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 sağ, sağ yap, sağ yapacaksın, sağ yapacaksın. Adam açığa çıkacak.
Sik şunu Enes ya.
Geliyor bak burada.
Marked a location.
Evin arkasına geçti. Bu taraftan geliyor.
Marked a location.
Arka tarafa geçti. Burada.
Marked a location.
Öldür o piçi ya.
Abi. Amına koyayım, bana gelemeyeceksin galiba.
Ya az oluyor, sıkıntı yok.
Bomba mıydı o?
Ateş. Bandaj bas.
Ben
Ee, tutarsa tutar, tutmazsa Allah rahmet eylesin yavrum.
Tutmaz, çok hızlı vuruyor.
yok yok yok. Tutmayacak.
<clears throat>
Bandaj falan da yok zaten ama. <laughs>
<laughs> Vallahi adamlar lootlayamadım ama yeter ya. Lootum güzel.
Vallahi bana söyleseydin ben de altı x falan vardım adamdan.
Hadi be iyi oldu ama neyse ya salla. Bu oyun güzel ya.
Biraz yakınım, istersen atayım dur.
Ha hadi lan.
Attım loot'umda şu an.
Ee, yirmi beş saniye var, yok yetişemem.
Boş ver boş ver.
Tamam siktir et, geç. Zaten altı x ihtiyaç kalmayacak.
Yani dört yeter ya. dört idare ediyoruz. Ya K N T bulsam çok olurdu ama bulamadık işte, yapacak bir şey yok. O iyi var. Yelek falan bulduk şuradan ya, iyi oldu. Şu an tek istediğim şey üç seviye kask. Başka bir şey istemiyorum.
Allah versin kanka.
Allah versin kardeş. Versin dayı. Niye vermesin ki?
Aha verdi.
Oha Allah'ım var ya. Başka bir şey istesem şu an oldu ya. Allah'ım lütfen beni zengin yap. iki milyon dolar istiyorum.
Bak ayarı bile fakir. iki milyon dolar ne lan?
<laughs> Oğlum ağzından bir an çıkıverdi lan.
Orospunun duası kabul olsaydı gökten küp yağardı.
Ya bu nasıl bir küfür tarzı ya.
<laughs>
Of. Lan.
Bu ayağımın üyüm. Aha. Kayanın arkasında.
Oraya.
Kardeş biz hallederik ya. Emin millet.
Adam hileyi açmış, M K ile otomatik arıyor.
<laughs>
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hiç beklemezdim senden.
Son iki kişi. Bu son iki kişi ne olacak dayı? Bana bunu söyleyin şimdi.
Oyun win olmazsa bir daha oynamam.
Ama
Sen oynamamak için bahane arıyorsun zaten şu an. Keşke çıksam da kızlarla konuşsam diye değil mi dayı? Yalansa yalan de dayı. <laughs>
Lan dedemle hasret giderdik, hasbihal yaptık. Ne var ya orada?
birebir kaldım.
Ay.
Lan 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 arkanda.
Abi geçtim duvarın arkasına.
Aa.
Vallahi geçtim ya.
Ve adam seni
Bak abi öldüm bak, öldüm yere bakalım kaya arkası ya. Lütfen ya. Şu kaya arkasında ölü bir insan ya. Yeter.
Giysi meselesi o ya.
Ya giysim olmayınca hitbox'ı düşük ya. Of.
Kötü be. Kötü öldüm.
Neyse kardeş ya. Güzel kill aldın ama ya. Oyun güzeldi.
Aynen.
Şimdi izleyin.
on iki, on altı, on yedi kill daha ya. Temiz oyun. Kardeşler bir beğen atak.
Ben de size pope atayım.
At kardeş at.